Bu, bu işi dünyada kralların sporu olarak geçer yani. Sen önemlidir, önem vermek lazım yani, değer vermek lazım. Ya eskide Osmanlı atın yanında seyis abdest almadan atın yanına giremezdi. Atın seyisi abdest almadan atın yanına giremiyor. Bineni düşün. Çünkü at jockey ile beraber olduğu zaman silahşör silah savaşa giriyorlar ya. O üstteki silahşör ne hissediyorsa düşmanla karşı karşıya hangi heyecanı hissediyorsa at aynı heyecanı hissediyor. Dünyada böyle bir ikili yoktur. Atın, jockey'in, binicisinin bütün hissiyatını hepsini alır. Kesinlikle yani yüzde yüz. Ben bunu yaşamışım. Bir sefer değil, iki sefer değil, binlerce kere yani. Bu kadar önemli, bu kadar değerlidir yani. Evet. E şimdi bakıyorum bir tane adam yarış kazanıyor, bir arkadaşlarımız mesela. Bilmiyor hangi yarışı kazandığını bilmiyor. Ya o yarış mıydı? Ya Allah Allah diyor. Çünkü niye o kadar yarış çok biliyor ki? <laughs> Anlatabiliyor muyum? İşte sanat yapmak lazım yani. Güzel yapmak, hoş yapmak, atı yormadan yapmak, zulmetmeden kazanmak, zulmetmeden. Zulmün üstünde secdeye durulmaz kardeş. Atı ben sakat problemli koştuktan sonra bir anlamı yok bu işin ya. Kazansam ne olur, kazanmaz. Çünkü bir tarafta zulmediyorsun.